Günlük işleri yaparken yorgunluk hissediyorsunuz. Bu gayet doğal. Egzersizi düzenli yaptığınız takdirde, yani haftada 5 gün, günde 30 dakika ve bunu en az 6 ay sürdürmeniz durumunda bu günlük işleri yaparken hissettiğiniz yorgunluğu daha az hissetmeye başlayacaksınız. Günlük yaşam içerisinde, yani gün içerisinde bir takım egzersiz için fırsatlar olduğunu biliyoruz. Örneğin merdiven çıkma, markette poşet taşıma, ağır bir nesneyi itme, çekme gibi. Bu gün içerisindeki fırsatları kullanmadığımız takdirde zamanla orta yaşta ortaya çıkan kas kitle kayıplarını görüyoruz. Artık kaslarımız inceliyor ve kaslarımızın bize sağladığı enerji azalmaya başlıyor. Dolayısıyla günlük rutin içerisinde bu egzersiz fırsatlarından yararlanmamız son derece önemli.